Formula 1'i bütün dünyada izleyen gay sayısının ne olduğunu biliyor musun?
<chuckles> Biz şunu mu tartışıyoruz?
<laughs> Avukat Bey.
Gaylere katkısı. <chuckles>
<laughs> Avukat Bey, insanlık dedik.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
<chuckles> İnsanlığı gaylik üzerinden mi okumaya başladık?
Ya abi.
Eğer öyleyse ne zamandan beri böyle okuyoruz?
<chuckles> <chuckles> Ya LGBT derneklerinin şu an bize dava açmaması için herhangi bir sebep var mı hocam? Niye hassas değiliz bu konuda? Bir. İkincisi, yani şunu söyleyeyim ben. Formula 1'i dünyada
Bu arada çok iyi noktaya değindin, artı 5 puan. Yani eşcinsellere olan katkısı.
kaç kişiye ilham veriyordur? Tamam mı? Kaç